Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlere televizyonunuzu Wi-Fi'ye nasıl bağlanır, internete nasıl bağlanır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk başta te- televizyon kumandamızın menü tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bastım arkadaşlar. Bakın sistem, kurulum, kanal listesi, medya tarayıcısı, Smart T V olmak üzere bölümlerimiz mevcut. Arkadaşlar bizim burada olayımız sisteme giriyoruz. Hemen ekran, ses ve ayarlar bölümüne giriyoruz arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar bakın ortak ara birim iletişimi, dil, yetişkin ayarları, zamanlayıcılar, tarih ve zaman, kaynaklar, ağ internet ayarları, erişebilirlik ve isterseniz de daha fazla ayarlara ulaşabiliyorsunuz. Arkadaşlar biz buradan ağ ve internet ayarlarına giriyoruz. OK tuşuna basarak arkadaşlar giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi sizin arkadaşlar bağlanacağınız internet türü nasılsa, mesela kablolu ve kablosuz olmak üzere iki adet mevcut. Kablosuz erişimse kablosuz erişimde kalsın, kabloluysa kablolu olarak ayarlayabilirsiniz. Ee, kablosuz cihazda da B P S butonuna basınız diyor. İnternet hız testi, gelişmiş ayarlar ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim şu an internetimiz bağlı değil, mevcut değil. Kablosuz ağları tara tuşu var arkadaşlar. Ok tuşuna bastığınız zaman tarayacaktır. İsterseniz de kayıtlı Wi-Fi profilini silebilirsiniz. Biz arkadaşlar kablosuz ağları tara deyip bakın şimdi geliyor. Lütfen bekleyiniz diyor. Biz şu an taratıyoruz arkadaşlar. Kayıtlı ağ bulundu ve bağlanıyor arkadaşlar. Biz daha bakalım. Şu an tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Bizim kayıtlı ağımız bulundu. Ona bağlanıyor arkadaşlar şu an. Neyse arkadaşlar ben size şöyle anlatayım. O şu an kaldı öyle. Neyse. Arkadaşlar burada tıkladığınız zaman sizin karşınızda internet profilleri olacak. Mesela işte örnek vereyim, ismi ev interneti veya A interneti, B interneti. Sizin internetiniz hangisi ise, kendi internetinizin adı hangisi ise onu tıklayarak OK diyerek onu tıklıyorsunuz ve o da şifresini giriyorsunuz arkadaşlar. Ve otomatik olarak internet ağınız bağlanmış olacaktır. Bizim videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğen-, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.